Bu türkünün ilk eğitim videosunu 4 Ocak günü kısa sap bağlama üzerinde yayınlamıştık. 4 Ocak Muzaffer Sarısözen'in, büyük ustanın ölüm yıl dönümüydü. Bu video sayesinde tekrar büyük ustayı, güzel ustayı saygı, sevgi, rahmetle anıp yad etmiş olacağız. Hem de onun derlemiş, düzenlemiş olduğu Cevizin Yaprağı Dal Arasında adlı bu güzel türküyü başta dinlediğiniz gibi uzun sap bağlama üzerinde sizlere aktaracağız. Önemli bir uyarım var arkadaşlar. 64'lük mızrap en azından saz bölümünde bol bol var, triller var arkadaşlar. Eğer 64'lük mızrap, yani trile karşı bir fikriniz yoksa, hakimiyetiniz yoksa bu mızraplara, daha önce biz kanalımızda 64'lük mızrap çalışması adı altında bir video yayınladık. Onu izleyin, etüt yapın, çalışın. Sonrasında bu türküye gelin ki işiniz daha kolay olsun. Türkünün notalarını edinmek istiyorsanız videonun altındaki açıklama bölümünü de okumanız kafi olacaktır. Saz bölümünden başlıyorum. 4 dörtlük usule sahip ama zaten türkü olarak da 4 dörtlük bir türkü. Evet, birer ölçü olacak şekilde okuyacağım. Sonra çalma usulünü aktaracağım. Çok fazlasıyla tavır var. Çok dikkatli dinlemeniz lazım. Re, do, re, re, do, re, do, re, do. Evet. Şimdi tane tane gelelim. Re, do, re. 8 dörtlük, 8'lik bir senkop var. Ortadaki do'yu arkadaşlar tril 64'lük mızrapla alacağız. Ama onun öncesinde şunu bilmemiz lazım. Şimdi 3. parmakla re'yi kapatıyoruz. İlk notamızı tek değil de ara ara bunları yapacağız. Bütün tellere vurarak geleceğiz arkadaşlar. Zaten tril öncesinde bir yukarıdan aşağı doğru mızrap barındırır. Sonra alttan başlar. Bunu hatırlayın arkadaşlar. Biz ilk başlangıcı bir de coşkulu olsun, gür bir giriş olsun diye ne yapacağız? Üstten aşağı bütün tellere vurarak, sadece re'ye basıp bütün tellere vurarak geleceğiz. Bunu yaptıktan sonra birinci parmak do'ya gelecek. Alttan yukarı alt üst olacak şekilde Şu mızrabı, yani tril mızrabını vuracağız. Hatırlayın arkadaşlar. Bir de bunun yanına şu ikinci parmağımızla yanındaki perdeye vurup vurup kaçarak. Yani hem mızrap tril yapacak hem de parmak tril yapacak arkadaşlar. Aynı anda. Re'yi vuruyorum üstten aşağı. Re, do. Bakın sonra re, do, re. Re gelecek tabii sonra. Re, do. Bunu yapıyoruz aynı anda. Ağırlaştırırsak re, do. Tabii ağır yaptığımız için oradaki baskı belli oluyor. Normalde re, do, re bu şekilde gelmesi gerekiyor. Alttan yukarı re'yi vuruyorum. Son re'yi ve tek vuruyorum. Sonra arkadaşlar noktalı 16'lık 1.32'lik, noktalı 16'lık 1.32'lik notalar aynı. Yani re, do, re, do şeklinde. Yalnız bu ilk re'yi de yine üstten aşağı bütün tellere vurarak yapacağız. Burada tavırlar önemli. Daha coşkulu türküyü çok sesli çalabilmek için önemli. Re, do. Bakın çekme yapıyorum. Re vuruyorum üstten aşağı. Çekiyorum parmağımı. Do'da aynı anda kapalı olduğu için çekmeyle do getirmiş oluyorum. Hemen ardından bu sefer tek yukarı doğru re vurup yine çekme yapıyorum. Bakın re, do, re, do. Re, do, re, do. İlki yukarıdan aşağı çek do. Diğeri alttan yukarı tek, çek, do. Sonra da iki tane sekizlik re, do, tek tek. Re, do. Onlar da re, do. Yukarı yukarı gelecek. Mızraplara dikkat. Tavır önemli. Re, do, re, re, do, re, do, re, do. Bakın re, do, re, do, re, do. Bu sonuncuyu isterseniz çekme yapın, isterseniz ona mızrap vurun, fark etmez. Ben orada mızrap yazmışım ama karar sizde. Şimdi ikinci ölçü. Re, mi, mi, re, do, re, do, re, do, mi, re, mi. Re, mi, mi, re, do, re, do, re, do, mi, re, mi. Şimdi burada re, mi derken arkadaşlar aşağı yukarı 1 ve 3. parmakla alıyoruz mızrapları. Ama yine ilk mızrap yukarıdan aşağı doğru gelecek. Re, mi, sonra tek tek. Re, mi, mi. Bakın burada 2 8 1 16'lık var. Sonra 2 32'lik 1 8'lik var. Re, do, re. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Re, mi, mi diyoruz. Şuradaki re'ye geliyoruz birinci parmakla. Re, do. Bakın ne yapıyorum burada? Re, do. Burada hemen geriye doğru kayarak mızrapsız re, do kaymayla aldım. Hemen ardından çarpmayla re'yi getirdim. Çünkü orada bir re var, yukarı doğru vurup bir bağ işareti var. Üçünü bir mızrapla al diyor.
Bakın başka mızrap vurmuyorum. Re, mi, mi, re, do, re. Re yukarı vur. Kaydır oraya doğru, do'yu al. Sonra çarp, re gelsin üçüncü parmakla. Re, mi, mi, re, do, re. Sonra do, re, do, mi, re, mi. Burası zaten basit. Re, mi, mi, re, do, re, do, re, do, mi, re, mi. Evet, tane tane işleyerek gideceğiz ki o tavırları, usulleri iyice anlayın diye. Üçüncü ölçü. Re, do, si, la, la, re, do, re, re. Re, do, si, la, la, re, do, re, re kalıbı geliyor. Şimdi bakın. Birinci parmakla re'de kalmıştık. Dur bakalım. Mi, re, mi. Çok özür. Üçüncü parmakla mi'de kalmıştık. Şimdi birinci parmak yakın olduğu için re alacağız. Yalnız bütün tellere yine vurarak geleceğiz. O bütün tellere vuracağımız yerde notaları edinenler görecek. Altında şöyle bir parantez. K, yani K yazmışım. Orada karar. Bütün telleri kullanacaksın anlamına geliyor. Re vurup baştaki gibi aynı. Bu sefer birinci parmakla. Sonra tekrar birinci parmakla do. Re, do. Yine tril var. Hem mızrap hem parmak. Re, do, si. Bakın si bemol 2 alıyorum. Alttan yukarı. Re, do, si. Yukarı doğru tek bir tele vuruyorum. La, la. Orada yine karar var yazıyor. Sonra da arkadaşlar 3 ve 1'i aynı anda re do'ya getireceğim. Yine yukarıdan aşağı re'ye bir mızrap vurup bu sefer do'yu çekeceğim. Re, do, re, re. Noktalı 16'lık, 32'lik, 2 16'lık. Re, do, re, re. Do çekme sadece. Re, do, re, re. Yani la, la, re, do, re, re. Kalıbı gelecek. Birleştirirsek birinci parmakla re, re, do, si yaptık. La, la, re, do, re, re. Geliyor. Sonra geçiyoruz dördüncü ölçüye. Si, re, do, si, do, si, la. Sonra da karar geliyor. La, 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 la. O meşhur bildiğimiz kararlar. Şimdi si re derken si'yi alıyoruz, re'yi çarparak. Bakın si'de yine karar vuruyoruz şöyle arkadaşlar. Hemen ardından üçüncü parmağı re'ye getiriyoruz. Bakın bir mızrapla.
Si re. 2 16'lık si re. Biraz daha hızlı oluyor. Bir mızrapla yapıyorsun bunu. Sonra birinci parmakla yine tril. Do, si. Yine alttan yukarı si. Si, re, do, si. Yapıyorsun, sonra yine bütün tellerle do. Sonra yine tril. Si'ye bu sefer si, la. Si, re, do, si, do, si, la, la. Kararla da bitiriyorsun. Biraz uzun bir video olacak arkadaşlar ama tavırlar çok. Şimdi ben saz bölümünü röprizli bir şekilde tane tane bütün tavırlara dikkat ederek çalacağım. Hatalar illaki olacak, şimdiden affola. Sonra şan bölümüne bir gireceğim arkadaşlar. Sona kadar okuyup çalarak devam edeceğim. Zaten şan bölümünün yanılmıyorsam 3 portesi bir farklı geliyor. Sonraki 3 portesi o 3 porteyle birebir kopya aynı. Bir iki tane başta nota değişiyor, o kadar. Zaten oradaki detayları size bırakacağım. Haydi bakalım. Yaklaşık 10 dakika olmuş. Evet, hadi bakalım. Tane tane geliyorum. İlk baştaki karar girişlerini unutmayın. Re, do, re, re, do, re, do, re, do, re, mi, mi, re, do, re, do, re, do, mi, re, mi, re, do, si, la, la, re, do, re, re, si, re, do, si, do, si, la, la. Bir daha alayım, daha temiz alayım. Başa. Re, do, re, re, do, re, do, re, do, re, mi, re, mi, mi, re, do, re, do, re, do, mi, re, mi, re, do, si, la, la, re, do, re, re, si, re, do, si, do, si, la, la. Evet, şimdi şan bölümü. Re, do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi, mi, re, do, re, do, es. Re, pardon, re, do, re, do, re, mi, mi, fa, re, mi, mi, do, re, re, do, mi, re, mi, do, si, la, re, do, re, do, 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 si, la, si, la, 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 sol, la, si, do. Ara geçiş. Sonra re, do, re, do, re, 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 do, re, do, re, mi, mi, do, re, do, mi, re, mi, do, do, re, si, la, re, do, re, do, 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 si, la, si, la, la, la. Bakın şimdi birebir kopya aynısı, başta iki nota değişecek. La, la, mi, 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 fa, re, mi, mi, do, re, do, es. Re, do, re, do, re, mi, mi, fa, re, mi, mi, do, re, do, mi, re, mi, do, si, la, re, do, re, do, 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 si, la, si, la, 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 sol, la, si, do, re, do, re, do, re, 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 do, re, do, re, mi, mi, do, re, do, mi, re, mi, do, re, si, la, re, do, re, do, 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 si, la, si, la, la, la. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Baştaki saz bölümüne dikkat ederseniz şan bölümü pıtır pıtır gelir. Hiç merak etmeyin. Yaklaşık 13 dakika olmuş. Çok da uzatmayalım. Evet, günahıyla sevabıyla bu türküde sizlere ait hatalar illaki oldu arkadaşlar. Az önce de dediğimiz gibi hatalar affola. Görüşmek dileğiyle.